Kur'ân'ın stresi azaltması. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir çalışmada, Kur'ân'ın insan bedeni üzerindeki fiziki etkileri incelenmiştir. Çalışmaya yaşları 17 ile 40 arasında değişen kadın ve erkek gönüllüler katıldı. Bu gönüllülerin hiçbiri Müslüman değildi ve Arapça bilmiyordu. Dinlediklerini de ilk defa dinliyorlardı. Araştırmada insan bedenindeki anlık değişimleri algılayabilen MEDAC 2000 sistem adı verilen alet ve birbiriyle irtibat halindeki alt sistemleri kullanıldı. Kendilerine Kur'an dinletilenlerin vücutlarındaki değişiklikler gözleniyor, böylece Kur'an'ın insan bedeni üzerindeki fiziki etkileri saptanmış oluyordu. Sonuç şaşırtıcıydı. Kur'an dinleyenlerin %97'sindeki stres azalmıştı. Bu tesir, fizyolojik aksi tesirlerin otonom sinir sistemine yansımasıyla meydana gelmişti. Kur'an'ın insan bedeni üzerindeki gerilimi azaltıcı tesiri, nicelik ve nitelik açısından ölçülebilir bir şekilde ortaya çıkmaktaydı. Böylece Kur'an'ın şifa verici özelliği en gelişmiş tıbbi cihazlarla da ispatlanmış oluyordu. Diğer taraftan yapılan 210 deneyin 85'inde dinleyicilere Kur'an'la birlikte okunuş olarak Kur'an'a benzetilmiş cümleler de dinletildi. Deneyler sırasında bu ikisi düzensiz olarak değiştiriliyordu. Netice yine hayret vericiydi. Çünkü Kur'an ifadeleri gibi okunan metinler, bu kişilerin %35'inde stres azaltıcı etki gösterirken, Kur'an ayetlerinin okunmasıyla bu değer birden yükseliyordu. Kendilerine sadece Kur'an dinletilen bu insanlardaki büyük değişiklikse, Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunun ve insanlar için bir şifa ve rahmet olarak gönderildiğinin delilidir. Çok daha hayret verici olan noktaysa, cennet ve mükafatı vaat eden ayetlerin, cezayı vaat eden ayetlerden çok daha fazla rahatlatıcı etkiye sahip olmasıydı. Araştırmayı yapan Doktor Ahmet El-Kadi'ye göre bu bulgular göstermektedir ki, Kur'an, stresin yol açtığı her türlü hastalığın tedavisinde kullanılabilir. Amerika'nın Florida eyaletinde Doktor Ahmet El-Kadi tarafından yapılan bir araştırma. 20 Eylül Mevlana Takvimi.